Arkadaşlar karşımda rastgele bir insan var. Ben kim olduğunu bilmiyorum. Onunla sadece AVM kullanarak vs atacağız. Bakalım nasıl olacak. Bir saniye, bu videoda abone olan bir kişi 660 UC kazanacak. Yapmanız gerekenlerin hepsi açıklamalar kısmında. Oraya bakmayı unutmayın. Ama bu kıpırdamıyor galiba. Bir gidip bakalım, hemen kontrol edelim adamı. Kral mermi değiştirdi. Evet, ilk vuruşu ben yaptım. Ha, adam oynuyor, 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 oynuyor. Süper. Hadi bir daha öldürdüm. Ben geri gideyim de bununla bayağı bir savaşabilelim. Hadi be. Bak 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 bak, oynuyor artık. Tamam. Kim olduğunu ben de bilmiyorum bu arada arkadaşlar. Gerçekten hiç bilmiyorum. Bak bak, şimdi indireceğim bunu. Hop. Hemen indi. Kral, beni basit biri sandın herhalde sen. Bak bak orada. Hemen indirdik kardeşim benim. Kaç defa indirdik? 4. Hop. Beni aradı da bulamadı. Bak bura geliyor. Hop. Hadi be, bir daha vuracaktım. Hop. Hemen kafadan, hep kafadan vuruyoruz. Gel çık hadi, çıkart kafanı. Hop. Tamamdır. Gel bakalım bebek. Hayır, ilk defa öldüm, ilk defa öldüm. Hemen aldık şunu. Yandan mı üstten mi? Üstten çıkacak. Hop. Hemen vurduk. Hemen AVM'ye geçiyorum ve hayır be, öldürdü. Hop. Kafadan yine. Hayır ya. O benim taktiği öğrendi şu anda da, o yüzden iyi oynamaya başladı. Lan hop. Ya adama bak lan, adam geldi geri geldi adam. Ama ben daha başlamadım kral. Abi biraz savaşalım ya. Hayır ya, hayır. Adam aldı. Şimdi bir tur daha. AVM'ye geç. Hop. Kral ya, yapma böyle. Birazcık savaşmak istiyorum seninle. Hop. Hadi be. Aa, adam iki defa nasıl sıktı? Hop. Ben de sıktım bu arada. Adam ölmesi gerekmiyor mu? Hop. Hadi be. Ucundan ucundan. Gel bakalım. Kral 14 defa öldürdüm. 15.yi şöyle havalı bir şekilde öldürmek istiyorum. Hop. Pat. Hadi be, ucundan ucundan. Yes. İşte bu.